Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrar videolar karşınızda arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız tam arkadaşlar? Bugünkü videomuzda abi bugün madenciyle oynuyoruz. En son madenciyle oynadığımızı ne zaman yapmıştık? Yana koyarım, bayağı uzun zaman oldu oynamayalım madenci. Dedim ki ben de bir kere daha madenci oynayayım dedim. O video bana bayağı izlenmişti. Destem böyle bir sefer, destem garip olduğunu farkındayım. Ama güzel, işe yaradı. Birkaç el attım mı işe yaradı vallahi. Dart falan çok iyi gidiyor destede, büyülü okçu falan. Şu adı neydi lan? Okçu kraliçe. Bu arada oyuna şu evrim gelmiş, göstereyim. Bombalar yolda diye bir tane şey gelmiş böyle. İskelet fıçısı evrimi. Kaç? 1, 2, 3. 3 taneyi böyle cebe atabilirsiniz eğer size 3 tane varsa da vermişti bir tane daha 3 tane ya. Ben hatırlıyorum da neyse. Bu arada şu güzelmiş ha. Şu simge çok şeyi güzelmiş pro şey. Neyse biz fazla uzatmadan o zaman günlük maçıyla başlayalım. Evet, şimdi karşımıza inşaatçı da oynamıyordur. Şöyle bir bol şans diyelim. Direkt köprüden dartla başlayabiliriz evrim döndürmek amaçlı. Ama olmadı ha. Neyse. Tesla'mızı dikelim. Şunun dibine şunu attık mı? Şöyle. Şunları şöyle bir tane tomruk. Güzel. Tamam, güzel savunduk. Bayağı iyi. Ucuza savunduk valla. Onlar nasıl savunacağız işte, sıkıntı şu an orada. Şöyle dart ortaya atıyorum. Madenci atalım şuraya doğru. Güzel, tamam. Alıyorum, hallediyorum ya. İnşallah ana kule açar o fişekçi. Ondan ben mutlu olurum. Hadi. Ana kule açarsın. Açtın mı? Adamım benim be. İşte bu. Çok iyi. Ana kulemizi de açtık arkadaşlar. Hatta adam hasar bile vurmuşuz. Bayağı iyi bir şey. Bir şey atmaz arkadan okçu kraliçe basabilirim. Bekliyorum iksirin 10 olmasını. Ondan sonra tam basacağım. Bastım. Ne basarsa şövalyeyle bu tarafa atarım, terse çekerim okçu kraliçenin olduğu yere. Tamam, o yürüsün bakalım, biraz turlasın oraları. O boss haydut ne ya? Onu şöyle bir şey yaparım. Sakinleştirelim. Çok iyi. Özelliği de basalım çabuk ölsün diye. Öl artık ama. Abarttım mı? Ona zıplamazsın diye düşünüyorum. Evet, iyi ki zıplamadı. Şöyle bir oklar ölmeyecek çünkü o. Çok iyi. O çünkü sekerdi kule. Kule vurmuyordu onu bir kere. Tomruk. Güzel, hiç vurmadı. Kule ana şeyden vursaydı, köprüden alsaydı belki daha iyiydi. Madenci arkası start yapacağım şöyle. Çok iyi. Onu 1x'e savunmak istiyorum. Güzel. Ha güzel, kuleye bak, kuleye bak, kuleyi yedik. Çok iyi, kuleyi yedik. Şuraya da okçu. Okçu kraliçe 10 numara 5. Hadi bunu geçebiliyorsan geç. Hadi geçebiliyorsan geç. Zehri yiyeceğimizi unutmuşum ya, zehri. Zehri unuttum.
O sıkıntı oğlum, sen niye ikide bir onu atıyorsun ya? Ona ne yapabiliriz? Özellik. Tamam. Gel ortaya bakayım evladım, sen de biraz takılacağız. Fişekçi şöyle. Sen buna gel. Çok iyi. Oğlum niye bu ters düz takla durmadan hopluyor? Ondan yemek istemiyorum daha fazla. Çok iyi. Çok iyi, tamam. Yine aynı taktiği yapsam mı? Oo, adam direkt bastı. Tesla'yı direkt önden dikiyoruz. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Tesla arkası okçu kraliçe nokta. Bitti. Bu tarafa da bir tane dart atarız. Ortada şunu da toplayalım daha vurmasınlar diye. Çok iyi. Sen buna kadar toplama. Çok iyi. Her şey istediğim gibi gidiyor şu an. Çok iyi. Şöyle. Artı bir de tomruk. Onu geçtiği anda bitiyoruz. Yapma yapma okçu kraliçe yetiş. Yetişemedi. Yetişemedi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, kaybedemem kaybedemem. Şuna bir oklar. Çok hasar yedim, çok hasar yedim, çok hasar yedim, çok hasar yedim. Onu ne yapabiliriz? İlk başta ondan bir kurtulalım, onu korunmazsın diye düşünüyorum. Tomruk nerede benim tomruğum? Ha burada. Güzel. Abi bu durmadan saldırırsa ben yapamam. Zehir atacağı için böyle uzatıyorum. Tek yaptığı zehirle vuruyor. Başka bir şey yaptığı yok. Çünkü deli. Ona boss fight attı, okey. Özellik basarım orada. Yapıştırdım özelliği bir tane daha. Bir tane daha özelliği yapıştıralım. Artık bir madenci. Çok iyi. Aldık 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 aldık. İşte bu. İşte bu emojimizi atalım. Abi çok kolaydı. Madenci aşırı iyi. Yani madenci nasıl söyleyeyim mi? Vuracaksın. Az hasarlı vuracaksın, öyle kazanmalık. Ama bu biraz garip adam olduğu için bunda garip oynadım ben de. Ben hiç öyle beklemedim. Ben madenci atacaktım. Azıcık vuracaktım, sonra defansa çekecektim. Hadi güzel bir şey gelir mi? Çöp ya bak.
Yok.
10 parmağımla bastım. Onunla da çöp gelir mi ya? Neyse bari buradakinden güzel bir şey versin. Anladım ben. Orada kötü bir şey verdin. Oğlum kaç? İki parmakla bastım, olmadı bu da. <laughs> Neyse. Şöyle savaş diyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldik. Siz de isterseniz bu desteği alabilirsiniz. Patentini ben almadım. İsteyen alsın. Gel bakayım sen buna hopla abicim. Korktum, öyle bir düz gidiyor ki. Direkt köprüden bir dart hamlesi yapmaya çalışacağım. Aa, sen de mi madenci oynuyorsun? İttirdin mi? Çok iyi ittirmem. Tomruk. Şu ittirmek çok iyi ya. Tamam, o şövalyenin yolu açık gitsin o. Ona illa bir şey atacak. Ben de arkadan okçu kraliçe basarım gitsin. Abi bu ne? Herkes niye boss haydut oynuyor? Tesla lazım. İnternet gitme. Şimdi şuraya şundan, şuraya da anında şuraya atarız. Ona sek bari. Aa, niye sekmedi? Garip garip. Kuleyi hoplama. Uy. Şöyle diyorum ki ben madenci arkası onu tanklasak, şöyle ben de bir özellik basarsam.
Bastım özelliği. Kuleye vur, kuleye vur. Tek isteğim kuleye vurmak. Onlara vurma, onu istemiyorum ya. Kuleye vursan ne güzel olmayacak mesela. Kuleye vurduğunu düşünsene.
Yok.
Kuleye bu ara bir tane vur. Çok iyi. Çok iyi. İstediklerim oluyor. Madenci atabilir. O yüzden köprüden bir dart. Tam şöyle. Yok, tahmin edemedik bu sefer. Ondan yiyeceğiz hasar. Ondan kaçış yok. Ondan tam vursun o. Çünkü arkadan bu sayede tomruk. Ondan nasıl vurdu tomruk atmama rağmen ya. Korumalarda okçular. Oklar pardon. Oğlum her şeye bir cevabım var. Şöyle sektirtmiyoruz. Özellik basar mısın? Basacaksın tabii ki. Niye basmazsın ki? Her yakışıklı basar. Güzel. Tam şimdi özelliği basarım. Yedin ayvayı. Ayvayı çok büyük yedin. Tomruğu da yapıştıralım. Tomrukla da vuracağız. Dart. Şöyle köprüden madenci artı bu. Ah be, o ölmese var ya çok iyi olacaktı da. Tamam şu an iksirimiz çok ya, rahat oynayabiliriz. Rahatız. Şunu şöyle sektirtmeyeceğim. Tomruk. Bir tanesi ölmeyecek. Dalga gibi. O da seker mi? Ah be. Ona bir şey atmayacağım. Madenci. Abi yerini tutturamadım ikide bir ya. Okla. Dur dur, şu an çok sıkıntıdayız. Aşırı sıkıntıdayız. Şöyle. Artı bu şu an kaybedebiliriz ha. Köprüye bilerek kart yiyorum ki gelmesin diye. Şöyle. Tomruk atmayı planlıyorum şu an. Tomruk atacağım. Bu şövalye düz gidebilir mi? Özellik artı oklar. Çok iyi. Okçu kraliçe vuruyor kuleye. İşte bu. Emojiyi de atalım. Abi bu ne? İki maçı da yendik. Çok iyi. Üçüncü maçı da yenersek video 10 numara 5 yıldız olur. Şöyle tamam diyelim. Üçüncü maçı da yenelim. Başka bir şey istemiyorum ya. Kardeşim güzel bir şey verir misin? 2. Tamam 2. En azından 2 birden iyidir. Bak biraz veriyor valla. Suyundan da koysa çok iyi olur da neyse. Buradan 2. Direkt 2. Oğlum insan 3'e çıkardı lan. 2 veriyorsun zaten. Neyse. Şöyle bir daha savaş diyelim. Evet tamam. Üçüncü maça geldik. Şöyle bir bol şans diyelim abimize. Direkt köprüden başlayayım. Aa, başlayamam çünkü şeyi varmış. Tamam arkadaş şöyle şövalye.
Onlar için de şeye basarım. Elektro. Ama birazcık daha gelsin. Tamam, atalım. Güzel. Şu an tam oklar. Şimdi atabiliriz. Çoğaldı. Abi her türlü vurdu. Kaç tane daha çıkaracaksın? Cadısı da varmış. Sen ne oynuyorsun? Ne yapabiliriz? Dart artı tomruk yapacağım. Şöyle bir tomruğu da yapıştıralım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Fişekçi, fişekçiyi tutalım. Tamam. Ben de atayım madenci. Şöyle arkaya doğru bir şey atar diye tahmini. Oğlum hiçbir şey atamaz mı bir insan ya? Neyse oklar. Ona bir dart atarız. Dart halleder. Gelsin ama birazcık daha. O yarasalar vurmaz değil mi? Ben kuleye güvendim bak. Tamam. Çok iyi. Darta gel, darta gel, darta gel. İşte bu. Patlayınca da bir tane çıkardı. O dart vurur mu? Oğlum direkt tek yedi lan tomruktan. Bir şey diyeyim mi? Maç sıkıntı biraz. Ne yapabiliriz? Arkadan okçu kraliçe atabilir. Tamam, tersi atalım. Elektro atıp da o özellik basarız en kötü ihtimal. Ya da şövalye atarız dibine. Tamam, şimdi oldu. Şöyle bir de özelliği de bastık mı? Okları da yapıştıralım. Kuleyi vurmasan çok iyi olurdu da. Şöyle dart artı madenci. Güzel. Lan dart korunacaktı. Ona bir tomruk. Çok iyi. Tamam, şövalye halleder. Başka bir şey yapmaya gerek yok diyecektim de. Şöyle bir oklar. Artı şöyle şimdi çevirelim. Adam çok hasar vuruyor, çok hasar vuruyor, çok hasar vuruyor, çok hasar vuruyor da bana. Öne geçmesen. Özellik. Tomruk. Kuleye bak artık. Kuleye bakar mısın? Çok iyi kuleye bakıyor. Çok iyi kuleye bakıyor. Arkadan dart. Elektroru. Artı bu. Çok iyi. Şöyle bir oklar. Hayır, geri geri gitme, geri gitme, geri gitme. Çok iyisin. Tuttuk, tamam, tuttuk en azından. Madenci. Çok hasar yiyoruz ama sıkıntı o şu an. Arkadaşlar çok hasar yediğimiz için sıkıntı yaşıyoruz bir tık. Şöyle ikisini de atsam. Artı şunu da özellik bassam. Nasıl tatlı olur? Yani. Çok hasar yedik şu an ya. Kaybettik galiba. Eşleşme onda. Bak ikide bir madenci atıyor, görmüyor musunuz? Dur onu bir döndürelim. Dön bakayım. Dönmedi ki, direkt öldü.
Şimdi şöyle bir de madenci arkası tomruk yapacağım. Şöyle. Özelliği de bastım. Öl ama artık lütfen biri ölebilir mi? Ölmüyor hiçbiri. Tamam, şövalye halleder ama şey atacak. Madenci, o yüzden şöyle tahmin edeceğim. Hayret atmadı, neden? Bak oğlum madenci tanksız atıyor. Bu garip ama yeniyor, işe yarıyor. Ama diğer kule görüyor. Neden öyle bir şey yaptı? Yarasalar tanklamak için tabii ki de. Tamam, sakinim. Abi sen ne yapıyorsun? Şuradan görür mü kule? Güzel. Şöyle. Tomruk atma artık bana sen. Ben de sana atarım. Madenci. Tamam, ben de full madenci atacağım. Acımayacağım. Yürü. Hadi ama artık ölün. Oğlum kaç tane dikeceksin daha? Dike artık madenci gel. Tomruk. Şöyle. Adam anladı köprü spam yapmaya çalıştığımı. Şöyle. Hadi lütfen, hadi lütfen, hadi lütfen alayım. Lütfen ben alayım, lütfen ben alayım, lütfen ben alayım. Şöyle. Artı bir de elektro ruh. Şövalye. Bizim o madenci bilerek görmezden geliyorum şu an. Vuruyor vuruyor vuruyor, çok kötü vuruyor. Bir daha tomruk döndürse alıyor bu arada. Hadi tomruk. Artı şövalye. Şu an madenci döndürecek, o yüzden tahmin ettim. Yapma. Bravo, bir şey demiyorum ya. Adam iyi oynadı. İkide bir madenci attı. En azından benim gibi değildi. Ben maç oynayamadım ya. Cidden tam odaklanamadım, ondan oldu. Ama adam da iyi oynadı, helal olsun. Bize buradan bir şey verir mi? Açılacak sandık mandık. Tamam, vermedi. Şöyle maçları gösterelim. Savaşçı günü diyelim. Zaten iki tanesini yendik. Bir tanesini kaybettik. Son maçı da nazar değdi herhalde söyleye söyleye. Evet arkadaşlar, umarım video etmiştir. Videoyu beğenip de kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.